Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün görmüş olduğunuz gibi Kartal Yakacık Çarşı Mahallesi'nde elimizde bulunan 2+1 85 metrekare neti olan dairemizin tanıtımını yapacağım. Burası görmüş olduğunuz gibi mutfağımız. Mutfağımızda bir adet balkon bulunmakta. Hava bugün biraz yağışlı. Görmüş olduğunuz gibi. Dairemiz yeni bina. 5-10 yaşında. Gayet güzel bir işçilikle yapılmış. Burası salonumuz. Görmüş olduğunuz gibi. Salonumuzda da bir adet balkon bulunmakta. Şöyle güzel de bir yola bakan bir manzarası var. Görmüş olduğunuz gibi. Dairemizin bir odası. Burası oturma odası veya çocuk odası olarak geçiyor. Gayet güzel geniş bir oda. Burası banyomuz. Işık olmadığı için ne yazık ki böyle gösterim sağlayabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir işçilikle yapılmış güzel bir banyo. Gayet de geniş. Şöyle yatak odamıza geçelim. Yatak odamız çok rahatlıkla sığılabilecek bir yer. Gayet güzel, geniş. Şöyle holümüz. Dairemiz şu anda satışta. Fiyat hakkında bilgi almak istiyorsanız, daire hakkında bilgi almak istiyorsanız aşağı bırakmış olduğum numaradan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.